Şu öndeki adama bir tokat atarsan sana 10 bin lira.
Ne yapıyorsun ulan?
<laughs> Vay Osman abi, sen de mi buradasın?
Ben Osman değilim ulan.
Bir tokat daha atarsan 20 bin lira veririm.
Ne yapıyorsun ulan?
Osman abi bana numara yapma. Sensin biliyorum.
Ben Osman değilim ulan.
Akşam akşam çattık ya.
Adam bizim yüzümüzden kalkıp başka yere gitti. İyi yırttık ama. Bir tokat daha atarsan sana 50 bin lira. Yok arkadaş, ben canımı yolda bulmadım. 50 bin mi?
Ne yapıyorsun ulan?
Osman abi sen burada mıydın ya? Ben de deminden beri sen diye şurada başka bir adamı tokatlayıp duruyorum.